Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir Bully Anniversary Edition bölümüyle karşınızdayım. Ben Ata. Bully Anniversary Edition'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bully Anniversary Edition'ın serisinin son bölümünde bu nerdler, yani zeki olan ineklerin meydan okumasını yapmıştık. Tam olarak şurada bir zaten kaydetme yeri var, gördüğünüz gibi kitap resmi olan kaydetme yeri. Hem yeni bir kaydetme yerimiz oldu hem de yeni silahımız olan roket atar. Onlar böyle adlandırıyor. Yani havai fişek atıyor da işte. Roket atar diye nitelendirilen. Bakın şey falan da yanıyor zaten. Bu beni yakalasın. Çünkü derse gireceğim zaten. Maksat vakitten tasarruf. Tamamdır. Şimdi derse bir geçelim. Şu anki dersimiz bisiklet dersi. Bisikletin 3. dersi. Bisikletimizi geliştireceğiz yani.
You kids don't know how ignorant you are. There's so many schemes and plans within plans.
Hı.
Anyways, shut up and get to work.
Tamam, kapayın çenenizi ve işe koyulun diyor kısacası hoca. Hayır, bu dünyada neler yapabileceğinizi bilmiyorsunuz tarzı bir şey söyledi. Tamam, hadi bakalım, inşallah yaparız. Tamam, döndürdük bisikleti tekerleğine. Tamam. İngiliz anahtarladık. Hadi bakalım. Tamam, döndürmeye devam. Okey, okey, güzel, güzel. Faillemeden gidiyoruz. Benzinliyoruz. Daha doğrusu yağlıyoruz. Benzinliyoruz ne abi? Komik cidden, benzinliyoruz ne? Bir de sola döndürüyoruz.
I guess you're not useless.
O kadar işe yaramaz değilsin dedi hoca. Teşekkürler.
Above the usual, brat, son.
Güzel şovdu. Gayet iyi bir performans sergiledi. Buradakilerden farkın olduğu bariz belli dedi. BMX'in kilidini açtık. Yeni BMX. Hızı 3. Hızlanması 2. Kontrolü de 4. Yani bisikletimiz gelişti. <coughs> Çok pardon. <coughs> Yediğim çikolata fıstıklı olunca bir de boğazıma takılınca bir öksürük patlaması yaşandı. Kusura bakmayın. İnşallah bir bug olmaz yine. Şu scooter'ıma binmek istiyorum. Yine bug olmasın lütfen. Aa, bug olmasın dedim mi olana bak. Evet, yine bug oldu. Hemen şunu bir düzeltmeye çalışayım. Evet, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Herhalde ben yanlışlıkla videoyu durduramadım. Videoyu durduramadığım için de boş boş 15 saniye izlemiş olabilirsiniz ekstra. Bunun için özür diliyorum. Eğer öyle bir şey olduysa keserim büyük bir ihtimal, haberiniz olsun. Bu bug her zaman yaşanıyor. Yeni izleyiciler falan, yeni katılanlar olabilir aramızda. Kusura bakmayın, bu her zaman olur. Yani şaşırmayın. Bu nedense sürekli başımıza gelen bir bug. Ne zaman garaja girip o bisiklete ya da scooter'a binsem böyle bir olay yaşanıyor. Not Wrecking. Neymiş bakalım bu görev? Aa, hatırladım. Lanet olsun. Iy.
Aa Jimmy işte buradasın. Ben de seni arıyordum sürekli. Bayan Matters ne oluyor? Bu gece şey işte. Christmas. Yılbaşı gecesi falan var. Müzik falan yapılacak. Orkestra falan olacak. Ama hiç kimse bu orkestrayı yapmak istemiyor. Sahneye çıkmak istemiyor falan diyor.
Great.
E
We are about to go on stage in a couple of minutes.
Birkaç dakika içinde başlayacakmış.
Appendicitis.
Evet bu berbat bir şey.
It's gonna be a rhythm-free pageant this year.
E Aylarda bunu planlıyormuş hoca.
Planning this pageant for
Kostümleri hazırladım.
I stayed up for days.
İşte günlerce hiç uyumadan sahne çizimlerini vesaire yaptım. Süslemelerini yaptım.
Are now waiting in the
Şimdi bütün aileler o orkestranın içinde bekliyor.
So what do you want me to do about it?
Yani şimdi benim mi yapmamı istiyorsunuz öğretmenim?
That stage and play.
Yani sahneye çıkacaksın o müziği yapacaksın.
Have to save
Gerçekten ciddi misiniz?
Group participation in a public performance? No way! I'm a teenage boy.
<laughs> Hayır.
No.
Hayır derken nasıl yani?
To help me. Unless
Bana yardım etmen gerekiyor yoksa dersimden kalırsın. Of.
You gotta be joking,
Ya dalga geçiyorsunuz değil mi? Ah hadi ama.
like that kind of stuff end up dancing.
Ya ben böyle bir şey yaparsam beni de dalga geçerler rezil olurum.
Do I look like I'm joking?
Şaka yapıyor gibi görünüyor mu yoksa başka bir F daha ister misin? Başka bir F notu yani.
Okay, I'll do your
Tamam tamam. Sizin o aptalca şeyinizi yapacağım.
bully, ma'am. Peace and love, Jimmy.
<laughs>
Oh, and there's one other thing.
Ha, bir şey daha bunu giymen gerekiyor. Ay. Şimdi şaka yaptığınızdan eminim. Ama hadi bu şey terapistlerle konuşmam gerekiyor.
My therapist about when I'm older.
Hani daha büyük olduğum bir zamanda. Ya bir kalbinizin sesini dinleyin yani tam bir soytarı gibi görüneceğim.
Complete moron in front of the whole school.
Benim gözümde tam bir kahraman olacaksın.
Yeah? Well, it's not your opinion I'm worried about.
<laughs> İyi olacaksın. Hayda. Bakalım nasıl görüneceğiz. Ben hala çok kıyafetlerimle mutluydum ya. Hadi bakalım. Harika değil mi?
Yes.
Hocam ne güldünüz be. Teşekkürler.
Real holiday treat. I give you the holiday medley.
Tamam hocam verin. Hayda. Iy.
Please don't mess this up, Jimmy.
Bunu berbat etme Jimmy. Jimmy şu anda nurlanıyor arkadaşlar. Yılbaşı senin ellerinde. Hayda tipe bak çay demli abi. Iy. Tamam tamam ne yapacağımızı biliyoruz da. Ay çok kötü. Hadi bakalım. Ben hiç konuşmayacağım yoksa dikkatim dağılır ve faillerim. Zaten bir tane kaçırdım.
Ay bir tane daha kaçırdım. Ve uzun olacak bu. Faillememem lazım. Okey. Yapmamak gibi bir seçeneğimiz zaten yok. Çıkarsak görev faillenir otomatik olarak. Gerek yok bu işlere. %23 daha. Hayda. Neyse. Ay failledim yine. Neyse sıkıntı yok. Bu arada kızın tipe bakar mısınız? Nasıl kıyafet ya? O kadar olmamış ki. Adını hatırlamıyorum. Eunice'ti galiba. Aynen. Ya niye seçe seçe Eunice'ı seçtiniz ki? Kızılı seçseydiniz Chris diye. Hani Beatrice bile okeydi yani. Makyaj güzeli olarak çıkardı sahne. Eunice seçtiniz ya. Bravo hocam. Bravo. Neyse. Ya bunu yaptığıma inanamıyorum ya. Bu arada bu görev normal Bully'de yoktu. Özel versiyonları özel bir görev. Çünkü normalde böyle bir görev yok. Yoktu. Bu arada geçer yüzdeliği aldık. %66. Devam ediyor ama. Nı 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 nı. Jingle Bells çalıyor. Kaç senedir Jingle Bells dinlemiyordum. İyi geldi gerçekten. Of ne güzel yaptım yalnız. Oy. Oy. %97 bu arada. Mükemmelim. 20 dolar. Thank you very much. Bir de yeni bir kıyafetim oldu değil mi?
I said I'd do it.
Evet hayırlı olsun. Dersimiz başlıyor. Hemen derse yetişeceğim. İngilizce değilse tabii. Ha fotoğrafi. Hadi girelim bari sonra bir görev daha yapalım. Evet yılbaşı kurtarıcısı Jimmy diye artık başlığa koyarım. Net. Fix yani. Hadi bakalım ders 3.
Welcome back, everybody. I hope none of you forgot your camera.
Tekrar hoş geldiniz millet. Umarım kameralarınızı unutmamışsınızdır diyor ya. Hocam tek ben varım zaten. Negometry'de şey yapacağız. Fotoğraf alacağız. Neresi orası? Ha şurası. Yeni açılan bölüm yeri.
Bir dakika. Bisiklet var mı? Bisikletimi göremedim ben ama. Ha buradaymış, özür dilerim. Bisiklet değil scooter da. Hani haritada net bir şekilde gözükseydi keşke. Neyse yardıralım o tarafa doğru. Ay lambayı patlattım. Devletin malına zarar verdin. Ama 15 yaşında bir çocuğum, ne yapabilirsiniz ki? Memur bey, drift atsam ne olur? Öf. Şu an kızlar bana hasta driftimden. Kızlar şu an bana hasta. Palyaço Jimmy scooter sürüyor. Üstüne fotoğraf dersi yapıyor. Çekilin. Hobo ve şey bulmam gerekiyormuş. Köpek. Çekil lan. Seninle uğraşacak vaktim yok. Neyin fotoğrafını çekmem gerekiyor ki anlamadım. Köpek. Aa hobo. Tamam bir tane aldık. Bir daha çeksem olur mu? Yok illa farklı olması gerekiyor. Tamam. Bakınalım ortalığa abi. Böyle 3 tane daha fotoğraf almamız gerekiyormuş. Aa bir tane daha hobo. Niye aynı kişinin fotoğrafı çekiyoruz ki? Çakma Noel Baba diye mi çekiyoruz? Ne yapıyoruz? Şöyle bakınmaya devam ediyorum. Bari bir de köpek bulayım. Farklılık olsun. Teyze sen sayılır mısın? Yok sayılmazmış. Tamam bunlar da olmaz. Bakınmaya devam ediyoruz. Tamam bu da hobo sayılıyor. Yaşlılar hobo sayılıyor direkt. Okey. Okey. Bir tane daha lazım. Sadece bir tane daha. Hadi abi bulabilirim bence. Aa buldum. Bad photo. Bir dakika. Bir dakika. Heh, şimdi oldu. Kafasını kameraya soktuk ve saydı. Güzel güzel. Orada ben buradan gitmek istiyorum. Aa buradan gidebiliyorum. Normalde gidilmiyor buradan. Buraya bir ara gideceğim. Bir ara gideceğim oraya. Çünkü normal Bully'de gidilmiyordu. Şöyle ben hemen otobüs durağına geçiyorum. Çünkü buradan direkt okula götürecek bizi. Oradan en az 1-2 dakika kâra gireceğiz. Çok güzel. Hiç kaykay maykay binmeyeceğim. Sonra sürmüyor. Sıkıntı oluyor. Koşturacağım. Koştur koştur koştur. La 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 la. Hoplayıp zıplayan palyaço. La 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 la. La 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 la.
Hoca bana S verecek. A mıydı? A artı verecek. Hoca bana A artı verecek. Çok mutluyum. Gülmeyin lan, ben zaten mutluyum. Keyfimi bozmayın. <laughs> Dress code. <laughs> Değil mi? Uygunsuz kıyafet ama komik.
Nice work, Jimmy. You're quite.
Harika işçi mi? Sen harika bir fotoğrafçısın. Tam bir fotoğrafçısın yani.
I rule!
Okey. Ekstra fotoğraf albümü yapabiliyormuşuz artık. Hiçbir işimize yaramayacak ama. Neyse 13 dakika oldu. Bir görev daha yapalım. Ondan sonra da bölümü sonlandıralım. Malum hikayede ilerleyelim istiyorum. Zaten daha oyunun ortalarında gibi bir şeyiz. 20 bölüm oldu ve biz daha ortalardayız. İki görev var. İkisi de şeyde. Tam böyle kasabanın ortasında. Ben videoyu durduracağım. Oraya bir varayım. Ondan sonra kaldığımız yerde tam gaz devam edeceğiz. Evet, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Geçen bölüm sonlandırırken kayıt yerimizin orada bir görev olduğunu görmüştüm. O görevi yapmaya karar verdim. Yapayım şunu bir. Comic Klepto. Hatırladım büyük ihtimal bu görevi. Yerinden anladım. Aa, çocuk kaçıyor. Hey seni küçük hırsız. Aa, astımım. Efendim iyi misiniz? Ha, ilaç alıyor. Bir tane çocuk tarafından soyuldum ve astımım var. Tabii ki de iyi değilim. Hey, sana şunu söyleyeceğim. Sana 5 dolar ve dergiler vereceğim. Eğer şu aptaldan şeyi almama yardım edersen. Ya dergi istemem de. Oha. What the fuck? Headshot attı bana. Lan. Lan köpek. Ben silah kullanamıyor muyum? Hayda, kullanamıyorum. Kovalayayım ben şunu o zaman. Aman diyeyim, aman diyeyim. Ya neyse ki canı az. Aa, radyo transistör var, onu alacağım. Videoyu sonlandırmadan bir yeni hareket daha öğreneceğim. Bir dakika, seni bir döveceğim de bir dakika, bir gel buraya. Lan. Gel lan buraya. Lan vuramıyorum da ya. Hayda, tilt oldum şu anda. Ya boş boş uğraştırıyorsun beni şu anda. Klepto musun nesin? Bak ya, içinden geçiyor. Lan bir geber lan geber. Allah Allah, ne kansersin ya. Bak ya.
Ya yanlışlıkla gitti polisin aracına yumruk attım ya. Allah Allah, ne saçma bir görevsin sen ya. Şimdi ben bunu mu kovalayacağım bir ton? Evet. Evet arkadaşlar, sonunda yakalayabildim şahısı. Abi gitti beni map'in en başında dolaştırdı ya. Şuradaydık. Buradan buraya getirdi beni ya. Neyse ben şimdi radyo transistörü alacağım. Oradan devam edeceğiz. Evet dostlar, dördüncü radyo transistörümüzü alıp bu radyo transistör ne işe yarıyor diye merak edenler belki vardır. Hani bilmeyenler vardır diye söylüyorum. Bu radyo transistörler ile bir tane hurdacı abimiz var okulda. Ona götürüyoruz, o bize yeni hareketler öğretiyor. Bu arada polisten kaçın. Şunu sana vereyim abi.
I don't really need comics. Just give me the money.
Ya ben komedi okumam. Sadece kitap, parayı ver yeter. Pekala çocuklar bugünler içindir. Oha, 30 dolar. Çok iyi. Teşekkürler abi. Ben şimdi yeni hareket öğrenip oradan oyunu kaydedeceğim. Allah, yakalanacağım. Aha. Lan dur. Memur abi. Memur abi. Memur abi. Kaç abi kaç, benim motorla kovalıyor. Kaç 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 kaç. Koş. Koş. Okey, aksiyonlu bir bölüm oldu. Güzel bölüm oldu. Şimdi yeni hareket öğrenip oradan da videoyu sonlandıracağız efendim. En son boom boom şöyle bir tekme atma hareketi öğrenmiştik en son. Şu hareketi öğrenmiştik. Bakalım şimdi ne öğreneceğiz. Bu arada şu yukarı kısımda yani sol köşede oyun böyle bir kasma falan oldu. Neden hiçbir fikrim yok. Ne zaman oraya gelsem kasma oluyor. Oyun kasıyor yani oraya gittiğimde. Yani benimle alakalı değil, tamamen oyunla alakalı. Hop topa bir vurdum, headshot attım. <laughs> Kıza headshot attım orada. Hiç beklemiyordum öyle bir şey yapmayı. Neyse. Şunu bir yapalım. Add help 4. Küçük bir yardım 4.
Okay, now let's
Teşekkürler evlat. Tamamdır. Hadi şimdi eğitim vakti. Hadi bakalım.
all right.
Tıpkı istediğim gibi. Oo, 5 kere vurma. Üf. Çok güzel. Küt. 5 kere vurma hareketi. Güzel. Artık üçlü değil, beşli combo yapacağız. Çok iyi.
Forget to bring me a transistor when you
Tamamdır abi. Tamamdır. Tamamdır kardeşim. Teşekkürler.
Sorted.
Bum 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 bum. Aparkat da sonlanıyor. Çok güzel.
No, you can't do this to me. Please.
Bunu senin üstüne deneyeceğim.
You going down.
Oy, bayıldı. Küt. E bu öldü. Tek attım çocuğa. Bir aparkat koydum, sonra çüküre tık diye bir koydum. Öldü.
Hey!
Pardon. Çok pardon. Ben şimdi hemen bir oyunu kaydetmeye gidiyorum. 20 dakika olacak neredeyse. Çok da uzatmak istemiyorum. Uyuyalım. Oyunu da kaydedelim. Sıradaki bölüme de üstümüzü değiştireceğiz bu arada. Yeter bu kadar. Bu kadar yeter yani. Bu kadar palyaço kıyafetiyle takılmak yeter. Yeter artık yani. Daha fazla kıyafetlerle gezmeye gerek yok. Kendime şöyle bir güzel bir çeki düzen vereceğim. Tamamdır. Saat sabah 8'i oyunu kaydediyoruz. Oyunun tam %30.13'ünü tamamladık. Evet arkadaşlar, bu Anniversary Edition'ı bu bölümü yani 22. bölüm olması lazım. Bu şekilde umarım izlerken keyif almışsınızdır. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Tavsiye sorular için yorumlar kısa ve sosyal medya hesaplarımdan ulaşabilirsiniz. Videomuzu beğendiyseniz like atmayı, kanalımıza hala abone değilseniz ve başka serilerden de haberdar olmak istiyorsanız oynatma listesinden bakabilir ve destek amaçlı kanalıma abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim. Bir sonraki videoya kadar da kendinize çok iyi bakmayı unutmayın. Hoşça kalın.